İki seçimde üç kez seçtiğiniz Ekrem Başkanımızı yolsuzlukla, teröre yardımla itham ediyorlar. Ellerinde hiçbir delil, hiçbir kanıt yok. Yolsuzluk, terör gibi boş laflarla bükemedikleri bileği savcılara, hakimlere kırdırmaya çalışıyorlar. Kumpas dosyasında her yalan var ama hukuk yok. Bir MASAK raporunu aylarca konuştular. Ortaya çıktı ki tutuklanmadan, gözaltından 2 gün önce teslim edilmiş. 10 Mart'ta MASAK'tan istenmiş, 17 Mart'ta teslim edilmiş. Oysa Aralık, Ocak, Şubat anlattıklarının hepsi yalanmış. Ekrem Başkan kendine sorulan tüm sorulara cevap verdikçe MASAK raporu perişan oldu, eridi gitti. Zaten o rapora imza atacak bir uzman bile bulamayıp uzman yardımcısının mahcup ifadeleriyle suçlamayan, kanıtlamayan, sadece savcıdan korkusuna yasak savan o kağıt parçaları yok oldu gitti. Şimdi buradan Tayyip Erdoğan'a tarihin en büyük meydan okumasını aktarıyorum. Ekrem Başkan diyor ki, benim bir suçum yok, günahım yok. Senin yalan ve iftiraların var. Eğer kendine güveniyorsan ben istiyorum gerekli düzenleme yapılsın, yargılandığım mahkeme TRT'den canlı yayınlansın. Hodri meydan. Soruşturmada tanık yok, şahit yok, delil yok. Peki ne var? Ne var biliyor musunuz? FETÖ'den miras kalan gizli tanıklar var. Adı kim bu tanıklar? Meşe, Ladin ve Çınar. Hukuka dair tek ilkesi olmayan bir odunun gizli tanıkları bunlar. Meşe, Ladin ve Çınar. Ve bu gizli tanık şöyle ifade veriyor. Şu şu ihalede böyle bir şey olduğunu duydum. Böyle verildiğini düşünüyorum.
Bu ihaleyi şu kişi almadığına göre şu kişiye vermişlerdir diye değerlendiriyorum. İspat, kanıt hiçbirisi yok. Rüşveti ne verdim diyor, ne aldım diyor, ne gördüm diyor. Sadece başkalarından duydum diyor ve birileri bununla İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tutukluyor. Bütün işleri güçleri, bütün işleri güçleri yalan ve dolan. Bakın, gizli tanık dediklerinin 55 tane suç dosyası çıktı. Tanıklardan, iftiracı tanıklardan, yani eskiden AKP'den iş alan, şimdi Ekrem Başkan'a kara çalan adamın 100'den fazla suçu çıktı. Tecavüzcülerden, tacizcilerden tanık icat edip Ekrem Başkan'ı size yargılatmayız, karalatmayız. Yıllarca oluşturdukları medya düzeniyle Atatürk'ün kurdurduğu ajansları, hepimizin vergisiyle kurulmuş çalışan televizyonları, TRT'yi yalanların en büyüğüne alet ederek iftira ve kara çalanlara inat. Örneğin kalbinde 6 stent olan Mahir Polat'ın hesabından gariban vatandaşa 50 lira, 100 lira yolladığı havaleleri terör örgütüne destek diye 100 lira bir çorba parası yolda önünü kesmiş. Para istemiş. Alın hesabına atın bana para demiş. 100 lira, 200 lira atmışlar. Bunu MASAK raporuna yazmışlar. 7 kişilik terörden sorumlu arkadaşlar. Bir tanesi de Ekrem Başkan. Eski görüntülerle bir şirkete yapılan baskında şirket kasasından çıkan parayı böyle yayıp göstererek yaptıkları algı operasyonuna inat, 7'sinin evlerinden, kasalarından, iş yerlerinden toplam çıkan para tutanak altında 15 bin lira. 15 bin lira 7 kişiden çıkan toplam para. Oysa bu utanmazlar 560 milyar lira diye bir rakam atıp Milletin midesini bulandırmaya çalışıyorlardı. Ekrem Başkan'ın Tayyip Bey soruyor. Soruyor. Diyor ki ya kardeşim siz bu adamlara kefil misiniz? Buradan Özgür Özel olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin son genel başkanı olarak söylüyorum. Ekrem Başkan'ın temizliğine, dürüstlüğüne ve namusuna kendi namusum kadar kefilim ben Erdoğan. Kendi namusum kadar. Yine onun gibi içeride tutulan bütün belediye başkanlarımızın, belediye meclis üyelerimizin, belediye bürokratlarımızın, içeride haksız yere tutulan bütün arkadaşlarımızın suçsuzluğuna kendi namusuma inandığım kadar inanıyor. Hepsini yürekten selamlıyorum. Erdoğan öyle bir işin içine girdi ki altında kendisi kaldığı kalacak. Örneğin Turpun büyüğü heybede dediği gün gizli tanık hangisi bilmiyorum odunlardan ya Meşe ya Çınar ya Ladin ifade vermiş Ekrem Başkan hakkında ve o ifade daha tutanağa geçmeden Tayyip Bey'e söylenmiş. Keyifle söylüyor. Turbun büyüğü heybede. Şimdi ben size bu turbun büyüğünü göstereceğim. Arkadaşlar ekrana yansıtsınlar. Turp Tayyip'in uydurduğu rezil palavralardır. İşte turp budur. İşte sana turp. Tayyip'in uydurduğu rezil palavraya turp diyoruz. Şimdi diyor ki daha turplar var, daha büyüğü var. Evet, demek ki daha büyük iftira atacak, daha büyük yalan söyleyecek. Ama Tayyip Bey, eğer turp demek suç demekse, turbun büyüğü suçun büyüğü demekse ve turbun büyüğü sonra çıkacaksa, yani en büyük suç, en büyük suçlu ortaya çıkacaksa, o zaman hepimiz buradan bir şey anlıyoruz.